İşte size 21. yüzyılda yaşanmakta olan bir trajediden kesitler. Asitle yaşamları karartılan kadınların hepsinin de hayat hikayesi aynı. Her biri ya kocası tarafından ya aileler arası husumetten ya da zorla evlendirilmek istendiği kişiyi reddettiği için kurban seçilmiş. Ne ilginçtir ki kadınlar 16 yıldır ülkenin siyasi hayatına damgasını vurmuş ama şiddet olayları aynen devam ediyor. Bangladeşli kadınlar artık örgütleniyor. Kurdukları dernekler aracılığıyla insanlığa şöyle sesleniyorlar. Gelin bu insanlık dışı şiddeti birlikte durduralım. Acımasızca atılan asit bedenlerimizi yakmış olabilir ama henüz yüreklerimize ulaşamadı. Bizim de dileğimiz odur ki şiddet tüm insanlığa karşı durdurulsun. 2 hafta sonra yine aynı gün ve saatte hayatın ve tarihin kırıldığı bir başka coğrafyada görüşmek üzere, sevgiyle kalın.